Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile sizlerleyim. Videomuza geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz size kanalıma abone olup ve bu videoyu yazmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin güzel sevilen çiftlerinden olan Nisan Atagül ve Kadir Doğan'ın harika fotoğraflarını sizler için videomda düzenledim. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer video larımızda görüşmek üzere hoşça kalın.